Sizlerle beraber Pokemon e, T C G Online oynayacağız. E, kart oyunu. Öncelikle ben bu oyunu e, sanırım daha dün evet dün başladım arkadaşlar. Birazcık oynadım ama çok oynamadım zaten. E, botları yani şimdi gerçek yani paket almaya çalışacağız sanırım. Paramızı biriktirip zaten biliyorsunuz kanalımızın maskotu Lycanroc, Lycan, Lycanroc şeyini alacağız. E, Lycanroc paketini alacağız ama yani booster pack olmayacak. Yani böyle otuz ikilik paketlerden olacak ya da sanırım ters köşeli paketlerden olacak. E, açılırsa tabi bekleyelim. Biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar açılması. Ben bir şey bakayım. Şöyle mobil'i de kapatalım. Arkadaşlar pardon. Yere baktım çünkü ne kadar yer var diye. Bayağı yer varmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik şu an. üç maç atacağız. Burada collection'a bakalım önce. Yani şu an birkaç tane maç atabilirim. Ama yani şu anlık ee, tamam. Burada çok biraz beğendiğim kartlar olabilir. Yani var. Gösterirsem size o kartları. Özellikle Lycan, Lycanroc. Geçtik mi? Evet. Arkadaşlar ben, bana paketten çıkanlar şuydu. Litten ve Lycanroc G X. Bakar mısınız şuna? Gerçekten ilk bu çıktı. Nasıl derseniz ben paket açtığımda E X veriyordu. Bana Lycanroc'ı vardı. İnanmayacaksınız ama işte görüyorsunuz kader bu yani. Evet. Ben en son elektrik kasıyordum sanırım. Tıktım ki kasıyordum sanırım da zaten. Marketi göstermeyeceğim zaten, sonra göreceksiniz markete. Birkaç ikinci bölümde. Tabii arkadaşım da şey çekerse T C G Online. O zaman başka işte. Arkadaşlar bazen böyle yani donukluk yapabiliyor. Evet şu an bak bakalım destemizde neler varmış. Ka şöyle yani Kangaskhan'ı atalım be. Voltorob'u da starter olarak kullanalım. Şu potion'ımız, trainer kartlarımız var. Ee, evet bir trainer kart daha geldi. Enerji kullanacağım. O ilk vuracağında şunu atacağım bir dakika. Bana Pokemon vurduğunda üç kart seçebiliyoruz arkadaşlar. Ben evrim, evrim takımı yapacağım tabii ki de. Beni biliyorsunuz. Hayır.
Şuraya alalım. Rattata'yı da alalım. Hayır. Hayır. Wardrobe'umuz var zaten. Sparrow sakmak. E, bir tanecik Eevee alabiliriz sanırım. Evet. Şu an bir evrim yapabiliriz. Rattata, Rattata ve Raticate. Şu anlık şunu şuraya koyacağım. Ee, zil atacağım. Mesela Kangaskhan'a zili basalım. Öldüğünce azıcık sesini açalım oyunu. Sıramızı verelim be. Ne yapacak? Evet, Torchic çekti tahmin ettiğim gibi. Tamam tamam. Eevee daha kullanacakız. Daha evrim, evrim gerçekleştirdi. Başka evrim yaparsa bittik. Evet. Beklediğim sıra geldi. Arkadaşlar combo yapacağız. Potion'u Kangaskhan'a ver. Raticate'i ev, evrimleştirelim. Rattata'yı Raticate'i. Tamam. Kangaskhan'ı koyacağız. Enerjiyi buraya vereceğiz. Ama saldırmayacağız. Biz desteği bırak fulleyeceğiz. Tam da istediğim gibi. Pikachu geldiyse. Ama enerji kartı vermedi ya. Enerji kartı verseydi keşke ya. Pikachu kullanacağız. Zaten gerisini şey yapacağız. Bir tane punch yapalım. Evet. Yani bir tane Torchi'ni gittik. Yani yendik. Arkadaşlar şu e, adam o Vikini attı arkadaşlar. Arkadaşlar Vikini atacağını bilseydim. Ama Vikini'ye tek atacağız şimdi bakın. Pokemon T C G Online rahatlatıcı videolar. Mega Punch yaptık ve gördüğünüz gibi her şey stratejiden ibaret. Minicik Rattata, koskocaman Entei ve Suikune'ye kafa bile tutabilir. Belki yenebilir. Minicik Rattata. Ben şu Rattata'nın özelliklerine bakacağım. Şak diyor. Arkadaşlar Raticate'in ability'si varmış. Ama biz enerji kartlarımızın hepsini Pikachu'ya gömçüreceğiz.
Tekrar şunu kullanalım. Buradan kart çekmemiz işe yarayacak. Şimdi bir saldıralım önce, Mega Punch yapalım. Zaten Torch'unu alacağız. Bir tane kart çekelim. Spearow çıkarsa efsane olur. Enerji kartı da iyidir. Sulukman attı arkadaşlar. Sulukman'a e, evet. Vuramadı, kaçırdı. Hay! Tiny Punch yaptık. Ama evet, aslında doğru bir şey yaptık. Zaten şu an bizi istese de yapamaz bir şey. İstese de. Şu an biz ikinci kartımızı fulluyoruz ki zaten. Şimdi artık öldürebiliriz. İkinci kartımızı tek bir kartla iniyor zaten aslında. Çekelim bir tane daha. Arkadaşlar Spearow çıktı. Tamam. Dedi bakın. Aa. Kangaskhan uyuttu arkadaşlar. Şuradan birkaç tane kart çekeceğim sanırım. Yeah. Revive. Arkadaşlar. Ha, Pokemon çekebiliyoruz. Pikachu çekelim ya. Bir dakika, Pikachu'ymuş. Şimdi trainer kartımızı kullanalım. Bir sürü Pikachu'muz oldu ama yapacağımız bir şey yok. Azıcık azalttık. Ah. Süper olacağız. Hadi öldüreceksin, öldür de. Ya da Kangaskhan uyanacaksa uyansın. Magmar. Allah'tan çelik türümüz yok. Çelik türümüz olsa ateş türünün ağzına ederdi çelik. Yani ateş türü, çelik türü. Üç tane Spearow'umuz var. Üç tane Pikachu'muz var. Ve biz bizim takımdan almamız için bir kart gerekiyor ama biz hepsini Kangaskhan'ı hallettik ki. Yedek karta hiç gerek kalmadı aslında.
Çek. Enerji kartı. Şimdi arkadaşlar Mega Punch yapınca Torchic direkt o kart benim ağzıma eder ha. Aa, kullanmayacak ama iki, bir sürü Torchic, iki tane Magmar oldu. Ember yapacak. Şu an kırk hasar verdi. Toplam olarak seksen sanırım. Evet, seksen canımız kaldı bizim Kangaskhan'ın. Mega Punch yapacağız. Yani hızlı hesaplamaya çalışıyorum. Yanlış sesi düzeltirsin arkadaşlar. Şu an evet. Evet, kalan. Tabii ki de bir yıldız verecek. Fazla yıldız vermesi beklemiyordum diyecektim. Rage verdi. Booster Pack verecek mi acaba? Benim Booster Pack'im var mıydı acaba? Bakalım. Ee, hayır. Trade yapalım. Pasaport. Şu videoyu kesmek zorundayım arkadaşlar burada. Ya da neyse. Trade yapmayalım. Onu diğer videoda yaparız. Ya da ben video dışında yaparım. Ee, avatar. Evet. Avatar oluşturalım değil mi? Ama onu da sonra ilerleyen zamanlarda yapmamız gerekecek. Hesap açacağız. Oo. Evet. Şu an mecburen size Booster Pack göstereyim. Yani bundan almak istiyorum. Bayağı şu kadar. Ama şunlardan da çok almak istiyorum. İkislerden. Dragonite Deck sonra. Zoro. Bakın Necrozma Zoroark. Şu bunları almayı planlıyorum. Ve şunlar aslında. Necrozma bu, bu ve bu. Yani Solgaleo bu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. O kadar. yedi, yedi. Evet. Arkadaşlar yedi. yedi çarpı beş yüz. Hesaplayayım be. Ee, sanırım üç yüz elli P-coin biriktirmemiz gerekecek arkadaşlar sanırım. Challenge yapalım tekrar. Arkadaşlar bunları yenmek zorundayız şu an. Tamam neyse. Elektriği tamamlarsak onun, onun özetini bazı videoları sesli çekebiliriz arkadaşlar.
Şöyle starter Pokemon'ları koyalım arkadaşlar. Eevee, Rattata. Evet. Desteği oluşturduk. Kangaskhan'ı da starter Pokemon olarak koyacağım şu an. Full turdan iler ilerliyoruz. Bir şey yapamayız. Survive alırım. Don yapalım. Evet, bunun su türü var değil mi? Ama bizde de elektrik türü var işte. Evet, fosil verdi. Tekrar aynı karttan çıktı. Salesforce fosil. Pokemon'u da değiştirdi. Evet. Arkadaşlar Raichu'yu alalım. Raichu'yu alamıyoruz. E sen yürü git. Pikachu alacağız biz. Pikachu. Gel lan buraya Pikachu. Şimdi Raichu'yu şimdi alabiliyoruz mu? Almıyoruz. Şu an başka bir herhangi bir kart istemiyorum. Enerji kartını verelim. Pikachu starter olarak koyalım. Tackle yapalım. Niye şimdi tackle yaptığımı anlayacaksınız arkadaşlar. Evet, bunun için. Çünkü zaten her eğitmenin yapacağı iş yani. Ama şimdi Lunga yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrar Lunga yapacağız ama işlemeyecek sanırım benim için var ya. Gerçekten Kelvin güçlü bayağı arkadaşlar. Şimdi enerji kartını Pikachu'ya vereceğiz yine. Tekrar Lunga yapacağız Eevee'yle. Amaura buz, yani Amaura buz arkadaşlar ama da buzla su aynı elementi taşıyor zaten. Evet, şöyle ee, Lunga yapalım. Arkadaşlar heads yaptı. Opener'san ee, Şu an e, tekrar lang yapalım. Ama adamın coin'i bayağı çalışıyor. Bizim coin o kadar çalışıyor. Diabol çıktı. Zaten su destesinin Diabol çıkması normaldir. Buzzle. Tamam. Aerobam yaptı ve bizim evimizin ağzını etti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama bizim Pikachu'muz var ve çarpı iki vuracağız. Evet, çarpı iki vuracağız. Şimdi her şeyimiz full. Kangaskhan starter Pokemon'u yapalım. Egalit yapacağız. Hayatta kalırsak ki pek sanmıyorum aslında arkadaşlar. Niye öyle bir şey oldu az önce? Şu an yardırıyoruz. Son bir kere daha vurursa. Bir dakika, bir şey bakacağım. Arkadaşlar bu adam bizi tokatlar. Bu adam bizi döver. Ee, şöyle Aerobam yapacak. Ama biz şimdi Kangaskhan'ımıza ver, vermek zorundayız. Çok az canı kalmış. Revival verelim. Canlandırmamız gereken bir Pokemon'la. Eevee kullanacağım. Sonra bu destemi sıfırlamam gerekiyor. Potion tam da istediğim şeyi verdi. Hadi bak, hadi bakayım. Ama burada sanırım normal tur olarak şey yapmış. Ama dövdü bizi. Benim Kangaskhan'ımız vardı. Kangaskhan'ı koy. Tekrar Pikachu kullanacağım ama ben de o Pikachu kullanmam. Onu yine Wardrobe'u kullanacağım zaten. Sonra şu e, kartı atacağız. Ve e, ama Fear'ı kullanabiliriz. Ve şu hala vermiyor. Niye öyle bir şey yapıyorsun ya? Evet. Fear yani destemiz fullemeseydi. Evet. Anladınız siz zaten.
Raichu şimdi veriyor. Üf. Arkadaşlar Raichu yargı dağıtacak. Enerji kartı çıksa çok güzel olacak ama onda benim Kangaskhan'ın tokatmasını beklemek zorundayım. Ne yaptım ben? Aa, aslında bayağı iyi bir şey yapmışım. Gerek kalmadı. <laughs> Enerji kartlarını al, bir daha da önüme çıkma bak. Az adam bizi tokatladı ya. Cluncher bu karttan bende de var arkadaşlar. Basic zaten. Bakın full basic kartlar çıkacak. Aslında full basic kartlar çıkmayacak. Yani evrimleştirebilir isterse. Arkadaşlar bu son savaşımız, bu son savaşımız bitince. Evet, parazit yaptı. Bizim inşallah öldürmez diyecektim. Tekrar parazit yaptı. Çok az canı kaldı arkadaşlar. Ya, iyi verelim. Şimdi dön yapalım. Bizim Kangaskhan dövdü adam. Ama oraya şey atacağım tekrar arkadaşlar. Yani Voltorb atmayı planlıyorum da. Evet. Enerji kartı al. Zaten Magnemite alıyorsun, onu oluyor ki. Şöyle verelim. Çevirebilir miyiz? Hala çevirebiliriz. Mega Punch yaptık. Çevirdik mi çevirdik arkadaşlar. Şu an artık bizi kimse yenemez. Pikachu. Pika Pika. Lütfen Kangaskhan'ımız olsun. Lütfen ka Kangaskhan'dan ne bekliyorsun ki? Yani abi Kangaskhan'dan ne beklenebilir? Şu an elli vuran bir Pokemon varsa lütfen elli vuran bir Pokemon çıkmasın. Evet, elli vurmuyor sanırım. Ama niye öyle bir şey yaptı? Bazen bu gerçekten bot eğitmenlerini Aa, damage grade yaptı. Çan ne oldu? Aa, evet. Hmm. Şimdi Mega Punch. Yani bir zahmet de kazanalım artık. Voltorb verdi.
Evet ama sen yan bassam neye yazar ki? Bizim o kadar milyon güçlü görüyorsunuz arkadaşlar, Kangaskhan yangı da atıyor ya. Biraz Leon pozuna girmişler sanki. Bakın yani eli havada. Evet. İnşallah kazanacağız bugün. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve bu arada Electrode geldi. Evet, görüşürüz arkadaşlar.